Açın şu kapıyı. Açın şu kapıyı.
Ne uykusu bu saatte? Hı?
Sen miydin? Hoş geldin. Geçsene.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Ne oldu kafana?
Ha, yok bir şey ya. Önemli bir şey değil.
Bir bakabilir.
Önemli bir şey değil.
Nerede? Pansuman malzemeleriniz nerede?
Ya Begüm sakin olur musun? Yok bir şey o kadar.
Nerede pansuman malzemeleri? Nerede? Söyle.
Şurada.
Anlat bakalım ne oldu?
Anlatsam gülersin.
Gülmeyeceğim, anlat.
Peki. Kayınvalidem
Hı.
taş attı.
Niye? Ne demek bu ya? 5 yaşında çocuk yapmaz onun yaptığını yani. Ne biçim insanlar bunlar ya?
Begüm saçmalama, gayet iyi insanlar. Belki üzdüm onları, belki hak ettim bunu. Nereden biliyorsun?
Tamam. Hemşire Begüm temizliği bitirdi ama devam edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. <laughs> Aklıma ne geldi biliyor musun? Böyle kafanı kanlar içinde görünce.
Hmm.
<laughs> Hani hatırlıyor musun? Hani babam Balıkesir'den bir arazi almıştı. Babamlar bizi oraya götürmüştü. Böyle bir şey tesisleri yapacaklardı, hatırlamıyorum şimdi.
Hala boş o arazi. Hı hı.
Gerçekten mi? <laughs> Sonra ben orada incir ağaçları görmüştüm hani.
Hı.
Ve hemen tabii ki seni kolundan tuttum, oraya gidelim mi gidelim. Çünkü senin inciri çok sevdiğini biliyorum. Sen de hemen geliyorsun benimle. Böyle kimseye görünmeden gidiyoruz ama sen çok korkuyordun. Yani babandan. Ya baban bizi görürse diye çok korkuyordun. Ben o zaman anlamamıştım. Yani bir insan babasından niye korkar ki? Yani baba. Baba. Yani benim bildiğim babadan korkulmaz. Acıttın mı? Pardon.
Hı hı.
Pardon. Sonra sen incir ağacına çıkmaya karar verdin. Tırmanmaya başladın. Ama en tepesine çıkacaksın incir toplamaya çünkü inatsın. <laughs> Sonra dengeni kaybettin. Pat aşağı. Tam önüme. Aklım çıkmıştı. Kafan o kadar çok kanıyordu ki, o kadar üzülmüştüm ki. Yani Böyle kafandan kan akıyor. Baban geldi. İşte ben o zaman anladım senin babandan niye korktuğunu. Yani çünkü baban öyle bir baktı ki. Benim çocuğumun ne oldu, canı acıdı mı diye bakmadı. Benim çocuğum nasıl başarısız olur diye baktı. O kadar üzülmüştüm ki. Sonra çok merak ettim tabii ben. Acaba yarasını öptüler mi, iyileşti mi falan diye. Çünkü annem bana öyle yapardı. O öpmeden iyileşmez. Sonra tabii rahmetli bizim görüşmemize izin vermedi, uzaklaştırma aldı. Ama ben hep şeyi düşündüm. Acaba öpsem, acaba yarasını öpsem iyileşir mi?
Tamam şimdi.
İlhan, buna dikiş attırmamız lazım. Öyle temizlemekle olmaz. İz kalır sonra.
<laughs> İnsanlar yaptıkları hataları unutmayı o kadar seviyorlar ki. Ben izi kalsın istiyorum. Her elimi attığımda hatırlamak istiyorum.
Tebrik ederim. Ama kendine çok yükleniyorsun, abartma.
Ben kadının kocasını kaybetmesine sebep oldum Begüm. Az bile.
Eline sağlık Mehmet.
Rica ederim. Silgi bezlerini de rica edeceğim.
Tabii getiriyorum.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Büşra Hanım'ın evini biliyor musunuz? İlhan'ı götürmüşsünüzdür daha önce.
Evet efendim, biliyorum.
Tamam. Bunları size vereceğim.
Sevkini gerçekleştirdiğimiz hastalar hastaneye vardı değil mi? Güzel, çok iyi. Kadir, ne oldu, sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Benim bir şeyim yok. Önemli bir şey yok.
Dur, dur, geç şuraya geç.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Doktor hanım bakar mısınız?
İyiyim iyiyim.
İyi misin?
Gerçekten iyiyim doktor hanım. Önemli bir şey var. İyiyim.
Tamam. Ne oldu?
Beni bir numara aradı. Aramış daha doğrusu. Geri döndüm ama ulaşamadım. Kim olduğunu bulabilir misin?
Bulurum bulmasına da. Senin telefonun santral gibiydi bir ara. Dolandırıcılar falan olmasın?
Öyle bile olsa denemeye değer. Tamam. Hemen şimdi bulabilir misin? Hemen.
Bulurum. Tamam, at numarayı.
Gönderdim.
Bu sırada sana pansuman yapsınlar.
Gerek yok. Ben iyiyim.
Var. Sen kendini görmüyorsun.
Geçmiş olsun. Doktor hanım, birini arıyorlarmış. Onu bulurlarsa burayı kapatmazlar değil mi?
Yok yok gerek yok. Sağ ol.
Ankesörlü telefon. Konum sana attım.
Sağ ol. Babamı bulsak da bulamasak da burayı kapama İlhan.
Tamam.
Eyvallah.
Ben de geleyim seninle.
Yok yok. Ne olur ne olmaz sen burada kal. Sağ ol.
Büşra, kusura bakma habersiz geldim.
Sorun değil. Bir şey mi oldu?
Yok, herkes iyi, hiç merak etme. Ben bunlara ihtiyacın olabilir diye düşündüm. Çok güzel şeyler bunlar, niye almadın ki?
Zahmet etmişsin buraya kadar.
<laughs> Ay saçmalama, olur mu öyle şey? Ne zahmeti, görüşürüz.
Büşra! Ne oluyor?
Merhaba, ben İlhan'ın arkadaşıyım. Büşra'nın bazı eşyaları kalmış, onu getirdim. Nasılsınız?
Ben oradan tek bir iğne bile gelmeyecek demedim mi? Ne bu?
Kusura bakma, ben bilmiyordum. İyi günler.
Ne bu? Nerede giyeceksin ki bunları?
Yok bir şey anne.
Paçavra bunlar be!
Bırak şunları Allah aşkına ya.
Paçavra bunlar.
Ya anne ne yapıyorsun?
Nerede giyeceğim bunları?
Bırak Allah aşkına bırak ya. Sen karışma.
Kapasitemiz gördüğünüz gibi her geçen gün artıyor. Bununla ilgili bir grafik hazırlattım. Gıda tüketimimizle ilgili, yeni yemek tedariğiyle ilgili sayımız bu olacak.
Peki.
Ben geliyorum hemen. Merhaba.
Merhaba.
Bu sizin.
Ama bu çok pahalıdır.
Olsun.
Güle güle kullan.
Babam.
Abi bak bir sıkıntı var yalnız. Buradan karşı sokağa giriyorlar. Benim kameram buraya kadar abi.
Allah razı olsun kardeşim.
Eyvallah abi, Allah kurtarsın.
Söylediğim rakamları geçtiniz değil mi? Tamam, çok güzel. Teşekkürler.
İlhan bir şey daha isteyeceğim senden.
Emin amca mıymış arayan?
Evet, koşarak bir sokağa giriyor. Güvenlik kameralarında gördüm.
Çok güzel haber bu.
Değil işte. Peşinde adamlar var. Kovalıyorlar babamı. Oradan baktım başka bir sokağa giriyor. Sokakta bir banka var. Güvenlik kameraları var.
Tamam, ben halledeceğim. Merak etme. Kapımızın önünde zaten ambulans duruyor hala değil mi? Çok güzel.
İlhan!
Bir saniye. Hoş geldin. Büşra. Büşra biz...
Bir dakika. Ne yaptığını sanıyorsun sen ya?
Ne? Nasıl? Ne oluyor ya? Ne bunlar?
Çocukluk arkadaşın Begüm elbiselerimi getirdi. Hayır ben anlamıyorum gerçekten. Ben kendi hayatıma dönmüşüm. Sen niye benimle uğraşıyorsun ya? Uğraşma. Uğraşma İlhan. Her şeyi mahveden sen değil misin zaten? Sen de o arkadaşın da uzak durun benden.
Büşra bir sakin konuşalım mı lütfen?
Olamam. Olamam. Sakin falan olamam. Bu ne demek sen biliyor musun? Senin bütün izlerini böyle çöp poşetine kaldırıp atacağım demek.
Büşra bir...
Sakın.
Bir dakika gelsene ben. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Yardım ediyorum.
Böyle mi? Böyle mi yardım ediyorsun bana? Sen niye benim ilişkime karışıyorsun? Hı? Sana mı kaldı?
İşe yaradı mı? İşe yaradı mı İlhan? Geldi mi? Konuştum seninle ha? Öfkesini kusmak için bile olsa geldi mi? Aferin İlhan. Böyle devam et. Neden yalnız kaldın o kadar belli ki.
Nerede kaldı bu görüntüler?
Efendim araştırıyoruz ama o banka bizimle çalışmıyor.
Beni ilgilendirmez. Çöz!
Gamzeciğim nasılsın? Ben de çok özledim. Ben İstanbul'dayım, buluşabilir miyiz?
Müdür bey, İlhan Karaçam geldi.
Ne? Ne İlhan Karaçam oğlum? Delirdiniz mi siz? Başkasıdır o. İlhan Bey, hoş geldiniz. Ya kusura bakmayın. Yani geleceğinizi bilmediğimiz için biraz hazırlıksız yakalandık.
Kuru pasta yemeye gelmedim zaten, sorun değil.
Buyurun, buyurun lütfen.
Sen anlatmayacak mısın?
Nereden başlasam ki?
Arıyor mu hala?
Yani bilmiyorum. Engelledim her yerden çünkü.
Sonunda Begüm, sonunda. O kadar anlatmaya çalıştım ki beni ne gördün ne de duydun.
Biliyorum. Ama o kadar tuhaf ki. En başlarda anlayamıyorsun. İçindeyken göremiyorsun. Yani sonra hak ettiğini düşünmeye başlıyorsun. Kendinde hata arıyorsun, suç arıyorsun ve en kötüsü o suçu buluyorsun. İçten içe biliyorsun asla mantıklı değil ama mantıklı düşünemiyorsun zaten. Delireceğim. Ya ben nasıl izin verdim buna? Bana o elini ilk kaldırdığı gün, o gün benim gitmem gerekiyordu. Ama işte yalvarmalar, çok seviyorumlar, bir daha olmayacaklar, affetmeler derken yıllar geçti.
Aman boş ver, kurtuldun o pislikten.
Kurtulana kadar neler çektim ama. Ama iyiyim. İyiyim. Akıllandım. Bir daha kimsenin beni incitmesine izin vermeyeceğim.
Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim?
Dövize endeksli mevduat hesabı açtırmak için geldim.
Nasıl yani tam olarak?
Şubenizin güvenlik kamerası görüntülerini adamlarınız adamlarıma vermeyi kabul etmemiş müdür bey.
Ha, anladım. O mesele. Yani siz benden daha iyi bilirsiniz. Güvenlik prosedürleri. Şu an onay sürecinde bu işlem. Yoksa benim için inanın gerçekten problem değil.
Mümtaz Bey. Çok severim kendisini, çok yakın arkadaşımdır. Sizin bankanızın sahibi. Siz şahsi olarak tanışmış mıydınız? Tanışmadınız değil mi? Nereden tanışacaksınız? Neyse. Motor kullanmayı çok sever. Bir gün trafikte serserinin biri ona zorbalık yapıyor. Çok kibar bir adam olduğu için seviyeyi düşürmüyor. Direkt beni aradı. İlhancığım dedi, ne yapabiliriz, nasıl çözebiliriz bu konuyu? Ben de ona yarım saat sonra bir mesaj attım. Bir belge. Bizzat telefonuna. O serserinin ehliyeti iptal edildi. Trafikten men edildi. Sonra adamcağız birden ortalıktan kayboldu. Yani Mümtaz Bey'i ben çok severim. Çok derin bir sohbetimiz vardır. Şimdi ben onu arayayım. Siz onunla konuşun isterseniz. Olur mu?
Anladım. Efendim anladım ben. En kısa sürede ben tarafınıza kayıtları ulaştırıyorum.
Peki. Teşekkürler.
Rica ederim.
İşte ben de döndüm artık. Birkaç gündür de buradayım.
Çok iyi yaptın. İlhan'la görüşebildin mi? Ya ben haberlerden takip edebiliyorum. Arayamadım da. Sen İlhan Karaçam'sın. Ya o kız kim, sen kimsin?
Değil mi? Çok farklılar çünkü. Ya ben geldiğimden beri İlhan'layım. Ya bence toparladı da bayağı. Artık ben varım yani hayatım. Biz birbirimize eskiden de çok iyi gelirdik.
Bana bak bakayım. Sen onun için mi döndün?
Hayır. Ya hayır. Sadece geliş sebeplerimden biri o diyebiliriz tabii.
Aranız nasıl? Var mı bir şeyler?
Henüz yok. Ya olması için uğraşmıyorum zaten, akışına bıraktım. Daha doğrusu nereden yaklaşacağımı bulamıyorum.
Bundan kolay ne var? Annesi.
Hayatım annesi vefat etti ya.
Tam olarak bundan bahsediyorum. Bu adamın bu dünyada en sevdiği kadın kimdi? Annesiydi.
Evet. Ne yapacağım? Annelik mi yapacağım İlhan'a?
Öyle değil. Ama anneler ne yapar? Destek olur. Saçını okşar. Düştüğünde de kaldırır.